Evet, Hardcore serimize başlıyoruz. Evet, benim adım Muratcan. Bu Hardcore serisi olacak. Öf, bakalım. Evet, Hardcore. Bakalım ne kadar dayanacak. Ait. Kendi adımı yazdım. Hemen başlıyorum. Evet, yakında açılacak. Her zamanki gibi. Evet. Başlayalım hardcore serimize. Oh, orada koyunlar moyunlar. Öncelikle ben hep ağaç keseriz zaten. Hadi keselim bakalım. Evet. Hemen hemen. Dur şimdi. Ne yapıyorum ben ya? Oo, hemen de flinti bulduk beyler. Hemen kabulümüzü kazalım. Çünkü ben taşlı itemleri seviyorum. Hemen hemen. Şöyle. Yok. Şöyle şöyle. Yok, bu da olmadı böyle. Hop hop hop. Şimdi bir de kabul item yapalım. Al işte. Ne yaptık? Proyuz. Tamam, onu da kullanırız herhalde. Onları yine tersine çevirme var mıydı ya? Yok. Dur hemen birkaç tane daha kazalım.
Ya şunu kıralım önce. Evet, eridiğini şu an görüyorum. Hızlı erir inşallah. Ne? Bakalım hava nasıl? Hava iyi. Güneşli. Uf, şuraya. Hop, bunu yapmayacaktım. Hadi. Bir de bunlardan kazalım. Beyaz ağaçları şey olarak kullanacağım. Ev için. Hadi bakalım. Hatta bayağı toplayalım ki. Oo, kutsal ağaç. Bu arada seed'imiz işe yarıyor. Bayağı güzel seed çıkarttık. Çok beğendim. Şurada gördüm diyecektim ya, gördüm. Şöyle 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 şöyle. Burnum kaşınıp duruyor. Hadi bakalım, hadi kömürü de bulduk. Artık bugün de yaşarız. Bayağı kömür varmış. De. Hadi be artık kır. Rıl. Hadi kabul kazalım biraz.
Evet, yakında kırılacak. Her dört diyecektim, tamam. Şimdi hayır. Çok uzattım. Hop. Bu ne abi? Bari bir şey olur. Oo, şimdi bak burası güzel. O elma. Elma. Oley elma. Elma elma elma. Sapling. Hop. Oh, şu saplingleri de toplayayım. Şu beyaz ağacı da alalım. Yok, şunu da alalım. Hadi şunu da alalım. Nerede? Oh, mouse kaydı. Hop. Şunu şuradan bir demir çıkarırsak ne güzel olur. Hop. Şunu alalım. Eyvah. Karnım acıktı. Bu nasıl bir... Dur şunu alalım şöyle.
Lan nasıl bir mağaradır? Terk ya. Üf. Amma terkiz ya. Üf. Hiçbir şey çıkma. Dur şunlardan belki çıkar. Arka yerlerinde falan. Tabi burada da çıkmadı. Tamam şöyle yapalım. Dur. Ve böyle. Dur şuraya da. Ah. Ah. Tamam bırak gitsin ya. Uf. Tamam buraya kablo kazmak için geleceğim. Alt tarafı bu kadar ya. Aha zombi ölmüş. Aha. Lan. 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 Ve gece oluyor, ben herhalde öleceğim. Hadi öl. Hemen. Aferin. Bir tane daha. Ha neredesin? Gel buraya. Hadi siz çiftleşirsiniz. Hemen yatmamız gerek. Hemen evde yapmamız gerek. Her iş kaldı. Hop. Hayt. Kapı yapmayacağım. Çünkü zombiler gelir. Bir güzel bizim ağzımıza. Ne yapar bilmem artık. Kapıyı kırar girer. Zaten bir hemen sabah olacak da. Ben şöyle bir ev yapalım dedim. Nasıl derseniz uyuyacağım.
Hadi bakalım. Uyuyalım hemen. Oy. Oy. Tamam, sabah oldu. Vaça. Oh Allah be. <laughs> Ya zıpladım vallahi zıpladım. Şimdiden ölmek istemiyorum. Şimdi nasıl bir plan yapsam diyeceğim. Koş. Koş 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 koş. Hop. Arkamda mı? Yok. Uy. Şimdi yemek bulamazsak kafayı yiyeceğim. Hem de kafamı. Ben zombi olup yiyeceğim. Hop. Ya önüme çıkmayın, tamam mı? Bari zombi eti yiyelim. Evet, bir de zehirlendik. Artık önüme gelin öldüreceğim. Ha, zehirlendik. Vuuu. Oraya inmem için biraz kafayı bulup inmem lazım. Tamam. Şimdi oradan oraya olmaz. Boşver.
Ne yapacağız? İpimiz yok. İpimiz yoksa aha. O sesi duydum. O nerede? Neredesin? Ne olur buraya çık. Hadi ne olur. Neredesin? Seni görmek istiyorum. Burada mısın? Hadi bakalım, sıçtık. Tamam abiler, ben herhalde ilk günden ölmeye gidiyorum. Oh be, bir tane. Burada bir garip bir şeyler dönüyor. Neden bu kadar kuzu var? Aha! Lan bu benim yok değilmiş. Diyecektim, eskisiydim. Ama o kadar çok benziyor ki. Bir de arkasında böyle şeyler var. Eyvah. Abiler ben bu bölümde ölmek istemiyorum ya. Işınlanmak istiyorum. Yine ağacı keselim.
Aklıma fikir geldi ya bu. Lan çık. Ne olur çık. O kadar şeyin içinden çık yani. Tamam. Şimdi bir de çimlik yer bul. Oo, fazla hızlı aldım ya. Neden böyle too many items mi yüklü acaba? Ne yapalım? Öyle yaşarız. Zavallı küçük. Şöyle yok. Nerede? Ha şu şu şu. Hadi bismillah. Şu yok. Ben direkt böyle. Bir de büyütelim. Umarım bunları bir zombi gelip şey yapmaz inşallah. Öğlen mi acaba? Nasıldı? Ha. Oh. Şükür. Ha, bunlarla bir tane de yok. Yok yok yok. Yok, salaklık yapmak istemiyorum. İskelet gelsin. Sıçalım ağzına. Gördünüz mü ya? Yanından geçtim, hiçbir acı vermedi. Kaç? 9 yetmez gibi. Ya ne kadar yeterse işte ya.
Tamam ya. İnşallah yeter aşağı inmek için. Bakalım. Arkadaşlar yeter mi? <gasps> Ay hadi hadi hadi. Vallahi düşüyordum. Allah'ım ya Rabbim bu işe. Ha. Üf. Çok güzel tutundum. Bir de burada bir saldırıya uğrarsak öldük. Hah, gelin bakalım. Neredeyseniz çıkın. Tamam, burada değiller. Şuradaki demiri alayım kaçayım. Nasıl fikir? Hadi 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 hadi. Abiler ölürsem yani. Dur şöyle bakayım dedim. Allah düşüyordum. Koş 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 koş. Öylece önümüne koş koş. Ya şöyle yapalım. Nerede bunlar ya? Oo, Creeper. Öldürem de belki TNT yaparız. Hop. Of, bir tane. Aha. Oo.
Allah! Tamam neyse. Bunları şey yaptık. Öldüm zannediyordum. Ne olur bir iskelet. Zamana bakalım. 25 dakika. İkinci bölümde görüşürüz. Biraz gelişerek geleceğim herhalde.